Evet arkadaşlar, bir ev tanıştırma videosuyla birlikte yine birlikteyiz. Ee, öncelikle salona giriyoruz.
Bu açık kapalı özledik.
Evet. Burada Taylan'ın bir tane kırmızı Fox koltuğu var.
Çoktandır oynamıyor.
Burada bir sehpa var. Sehpalar. Burada televizyon dolabı var. Televizyon var. Burada Taylan'ın defter kitapları var. Burada kolonya var. Yine burada bir Oppo telefon var Yeter teyzenin.
Ama çalışmıyor, bozuk.
Evet, bozuk. Şu anda burada bir tane koltuk var. Bu Taylan'ın at oyuncağı. Burada trambolin oyuncağı var. İçinde de yumurtalarıyla oyuncakları var. Burada sarı bir tane Lamborghini arabası. Şurada bir tane itfaiye arabası var. Top var.
Lamborghini.
Lamborghini spor araba.
Lamborghini.
Evet. Burada büfeler var. Üstünde saz var. Burada da yeni gelen bir kanepe var. Yine burada da bir büfe, bu üstünde de bir saz var. Burada ikili koltuk var. Burada köşe takımı var. Bu da Taylan'ın kırmızı Fox masası. Bu da anneannesinin iPhone altı S Plus telefonu. Altın rengi.
Bunlar bunu bunlar da.
Burada da yumurta kapakları var. Kırmızı kırmızı. Şurada bir şeker var. Aa, bir telefon da burada var bak. Bu da kimin telefonu? Dedenin telefonu. Bu da dedenin telefonu. Verelim dedeye. Salon. Burada bir ısıtıcı var. Burada resimler. Salonumuz bu şekilde.
Dıgıdat arabası, dıgıdat. Dıgıdat.
Başta tanıtmıştım. Bu Taylan'ın dıgıdık atı.
Daha ilk çıktı. Daha ilk çıktı.
Evet. Evet. Bu arkadaydı, görünmüyordu.
Dolaplarımızı tanıt.
Bunu tanıtmıştık ya. Burada televizyon dolabı var. Televizyonla birlikte içinde eşyalar var. Hadi gidelim. Buradan çıktık şimdi. Mutfağa gidiyoruz. Burası da bizim evin mutfağı. Burada malzemeleri konulan bir dolap var. Burada bir fırın var. Üstünde işte çay kaynıyor, malzemeler var. Tencereler. Burada mikrodalga fırın var. Öyle mutfak dolapları var.
Burada çok gürültü var. Tak, çok takıntı var.
Burada çamaşır makinesi, burada bulaşık makinesi. Yeter teyze bulaşıkları koyuyor makineye. Burada bir mutfak masası ve sandalyeleri var. Takvimler var. Burada bir su sebiri var. Burada bir anne var.
Pisliklerinizi demeyin, gelin şöyle.
Tepsiyle birlikte.
Orada görünüyor temizlenir yani.
Burada bir <clears throat> mutfak için bir küçük bir televizyon. Altında yine malzeme konan dolap. Burada buzdolabı ve kombi var.
Su sebili var. Burası da mutfağın balkonu. Şöyle burada da bir kurutma makinesi. Üstünde bir fırın ve masa, sandalye, üstünde eşyalar var.
Bunlar su, su.
Evet, yerde de sular var. Çıkalım mı Taylancığım?
Bunlar.
Burada da sular var.
Bunlar hurdalardan hurdalar.
Burada meyveler var işte sepetin içinde. Malzemeler var burada. Hadi çıktık mutfakta.
Popcorn, popcorn.
Hmm, burada da popcorn yani patlamış mısır var.
Ok, ha, ok, oklava, oklava.
Burada bir oyuncak oklava var. Burada da bir su var. Ha, burada da bir Taylan'ın mis vişne suyu. Giriş kapısını gösterelim mi?
İşte.
Burada da evin giriş kapısı. Yani evin antresi burada işte. Ayakkabı dolabı. Burası da benim çalışma odam. Evet, Taylan'ın odasına geldik. Burada bir halısı var Taylan'ın. Burada bir sehpa ve üstünde ütü var. Altında çoraplarını görüyoruz Taylan'ın. Burada malzemelerini koyduğumuz Taylan'ın dolabı var. Burada oyuncaklar var bir sürü. Ayıcık, kurbağa, köpek oyuncağı. Taylan'ın gece su içtiği sürahisi ve bardağı. Burada resmi var. Burada da Taylancımın resmi var. Ve annesine çizdiği canım annem resmi var. Kreşte. Ve Taylan'ın yeni yatağı. Bu da. Artık Taylan büyüdü, beşikte yatmıyor. Daha büyük yatağında yatıyor. Burada anneannesinin ve burada da teyzesinin yatağı var. Burada da yine bir resim var. Burayı tanıtmıştık Taylancığım. Tamam, bir daha göstereyim.
Halısı, halısı.
Halı. Halıyı da göstermiştik. Bu da Taylan'ın halısı. Şarjımız çok az olduğu için çıkalım bence.
Lambamız.
Ee, bu da odanın lambası. Hadi çık.
Şu şimşek mekanizması.
Hı, burada da Şimşek McQueen. Taylan çok seviyor. Geçen okul çantasını ve kalemliğini de Şimşek McQueen'den aldık. Burada da yine emojiler var. Stickerlar. Burada yıldız stickerları. Lambalar sönünce parlıyor bunlar. Buradan da çıktık.
Tuvalette hızlıca geçip kilidi değil.
Kilitli burası. Burayı geçtik hızlıca.
Tuvalette.
Tuvalet burası, evet.
İlk gırgırlar tam gırgır.
Şimdi de banyoya girdik. Şu anda burada gırgır yok çünkü evde şu anda temizlik var. <clears throat> Gırgırlar çalışıyorlar şu anda.
Burada her banyoda olan bir duşakabin ve banyo malzemeleri. Burada kozmetik malzemelerin olduğu bir dolap. Yine burada da aynı şekilde. Ve burada da temizlik malzemelerinin olduğu lavabo altı bir dolabı var. Burada bir lavabo aynalı bir dolap var. Yani banyo da bu şekilde.
Gırgırın ucu gırgır.
Evet, burada bir gırgırın alt parçası kalmış. Şimdi ne yapıyoruz? Dedenin odasına giriyoruz. Burası da dedenin odası. Burada bir ısıtıcı. Ve burada kliple alakalı falan bazı malzemeler var. Burada iki sıra halinde olan gardıroplar var. Şu anda anneanne çalıştığı için kapakları açık görünmüyor. Burada bir derin dondurucu var. Üstünde yine ne bunlar? Menemen galiba. Burada elektrik süpürgesi ve kliplerde kullandığım eskiden bir hoparlör. Burada ansiklopediler. Burada bir takvim ve iki tane dolaplı komodin. Üstünde çamaşır sepeti. Burada yine bir çamaşır sepeti. Bu Taylan'ın kıyafetlerini koyduğumuz gardırobu. Burada üstünde de malzemeler var. Valiz gibi, vantilatör gibi. Bu dedenin televizyonu. Burada sallanan sandalyesi var. Burada yatağı var. Burada da perdeler var. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Irmak Taylan.